Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Uzun süredir video atmıyordum. Onun için özür dilerim. Hastaydım. Şu an yeni video yükleniyor. Ondan sonra ben bu videoyu yükleyeceğim. Murder Mystery. Daha fazla Murder Mystery bölümleri gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Yeni videolardan haberdar olmayı istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Oradan size yeni video attığımda bildirim gelir. Bir de beni bir 30 abone yaparsak çok sevinirim be. 30 aboneyi çok seviyorum. İstiyorum. Hızlı hızlı yükselmem lazım. Ki arkadaşlarım, mesela benim Hazal diye bir arkadaşım var. Roblox Hazal. O benim arkadaşım, sınıf arkadaşım. Onun da YouTube kanalı var. Bir de Yusuf Eymen Acar diye bir kanal var. O da benim mahalle arkadaşım. Onlara da abone olup like atmayı unutmayın. Ve yine masum çıktım. Allah kahretsin. Hadi bakalım, o zaman daha fazla konuşmayacağım ben. Roblox kafalı. Bana gelme. Katil olabilirsin. Şöyle yaparsak daha iyi olur. Boom. Roblox kafalı enayi. İki tane Roblox kafalı var lan. Ana öldüm. Ulan seni. Neyse, ben bir çılgın babaanne olayım. Ben çılgın ben olayım. Oo, şunlara bak be adam. Neyse bir Erik Dalı oynayalım. Erik Dalı gevrektir. İki tane Roblox kafalı adam var. İki tane. Bak, bir tanesi burada. Diğeri nerede? Bir tane de burada. Bunlar ikizdir ha. Ama şimdi o da öldü. What? Ne oldu adamım sana? <coughs> Artık ben pazar gününü de serbest bırakmayacağım. Onda da Murder Mystery gelecek.
Bu videoyu uzun çekeceğim. Sıkılabilirsiniz. Benim zaten şey yapacağım, şimdi söyleyeceğim. Roblox Azal diye bir kanal var. O benim sınıf arkadaşımın kanalı. Onu da yükseltin. Bayağı bir abonesi olsun onun. Bir de Yusuf Eymen Acar Pro yazarsanız bir tane daha çocuk çıkıyor. Roblox şey profili var. Elinde kurabiye tutuyor. Roblox karakteri. Ona da tıkladığınızda 7 abonesi var o çocuğun da. Yazık günah da hani. Ona da abone olun, like atın. Bir de bana da abone olup like atın. Bakın 20'ye kadar çok hızlı yükseldik. Ben arkadaşıma dedim ki, Yusuf Eymen diye bir arkadaşım var. Ona dedim ben senden daha fazla yükseleceğim dedim. Bana inanmadı. Şimdi yükseldim. Bir şeyler oldu ona. Video atmadığı için o da abone yükselemiyor. Bak ben video atıyorum ama. Bazen kesiliyor videolar ama. Onda da bir şey olmaz. Ben de şöyle otursam mı? Kardeşim, kafamla inebilir misiniz? Hanımefendi, kafamla inebilir misiniz? Hanımefendi, kafamdan inin dedim. Oh my goodness, fellas. Oh my god, fellas. Hadi kule yapalım. Adam ekmek. Ooh. Oh my god, fella. I was eating. Ya masum oldum ya. Ben bu oyunda hiç şanslı değilim. Masum oluyorum hep. Masum olmayı sevmiyorum. Beni tak tak öldürüyorlar. Ve ben masumluğu hiç sevmeyen adam. Aa, birileri ölüyor. Ama burada değil. Oh hell no. Orada bir şey var. O nedir oli? O nedir adam ekmek? Bu bir güzel ekmek. <coughs> Öksürük tuttu da. O güzel güzel. Topla gitsin, topla. Oh.
Geziyoruz yani. Beni kimse öldüremedi şu an. Oh my god fellas. Oh, I'm a fellas. Lan. Adam ölmüş. Roblox kafalı. Seni özleyeceğim. Ama gitmem lazım. Oh my god fella. Aa! Lan bu duruş ne lan? Katil nerede lan? Nerede lan bu? Oğlum seni var ya gebertirim ha. Oğlum ortada da bir sürü şey varmış ya. Shop'a girelim hemen. Böyle bir şeyler yapalım. Takas. Gmail bakın. Ya ben niye bu kadar fakir adamım? Kardeşim yanlışlıkla kapatmışım be. Niye kapattım lan ben? Seni ananı. Narinina. Narinina. Nani. Yanlışlıkla kapatmışız bir adam. Haberimiz yok. Bu harita mı? En sevdiğim kesinlikle budur. Süt var. Banka 2. Aa, Arap. Araba bak. Arap. Nananina. Devam edelim. Hadi bakalım devam edelim. Beni zaten hep masum tutar. Şimdi burada birileri çak çuk çuk bizi öldürecek. <coughs> Şak şuk bizi öldürecekler şimdi. Biz de ölürüz ya. Biz masumuz kardeş. Kralımız gelsin. Benim yanıma gelenler katildir. Aa bu olmasın. Aha. Kimdi lan o? Gelme lan. Beni mi öldüreceğiz? Beni mi öldüreceğiz? Çok yanılıyorsun kanka.
Hadi gelebilirsin kanka. Ben şöyle şöyle konuşsam da hiç kimse vuramaz. I'm a fella. Ya gelin ya, o kadar ya. I'm a fella. Yeah. İyilik çalı oynuyor adam ne yapıyor şu anda? İyilik çalı. İyilik çalı. Aa! İyilik çalı. Kivritir. <coughs> O ne istedi? İşte bu kadar adamım. Bunu seçeceğiz tabii ki de. Jimmy Şamama bu kadar Leyna. Hemen şuradan aşağı inmek. Oo. Öldürdüler lan. Bir saniyeden de. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı ve aşağıda zil butonuna tıklayıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben kaçar.